Hocam şimdi kapalı kalp ameliyatlarını hep bize güzel güzel anlatıyorsunuz anlayabileceğimiz şekilde ama bunu bilimsel, akademik anlamda meslektaşlarınızla da paylaşıyor musunuz?
Tabii kesinlikle. Çünkü biz meslekte bir şeyi yeni yapıyorsak bunu mutlaka meslektaşlarımızla paylaşmamız lazım ve kendimizi bilimsel olarak kanıtlamamız lazım. Bununla ilgili yayınlar yapıyoruz. Bütün hastalarımızı topluyoruz. Bunları uluslararası dergilerde yayınlıyoruz. Daha sonra bunları kongrelerde sunuyoruz. Özellikle bu minimal invaziv dediğimiz kapalı ameliyatları workshoplarını yapıyoruz. Yani maket üzerinde, bazen hayvan kalbi üzerinde bu ameliyatı nasıl yaptığımızı, hangi aralıktan girdiğimizi, nasıl aletler kullandığımızı, bunların hepsini meslektaşlarımızla paylaşıyoruz. Çok büyük workshoplar oluyor. Yani 300 kişinin, 400 kişinin katıldığı büyük toplantılar oluyor. Ayrıca da sonuçlarımız da o binlerce insanın katıldığı büyük kongrelerimizde mutlaka hem yurt içinde hem yurt dışında konuşuyoruz. Biraz kapalı ameliyat lafı da biraz daha kolay anlaşılabilir olsun diye düşündük. Aslında biz minimal invaziv cerrahi diyoruz cerrahlar olarak kendi aramızda. Çünkü bizim yaklaşımımız daha farklı bir yerden olduğu için bunu nasıl kolayca anlatabilirim için ben bu kapalı lafını daha çok tercih ediyorum ama bunlar aslında açık bir cerrahinin birebir aynısını daha ufak kesilerle ve göğüs kemiğini açmadan yapmanın yolları ve bütün kalp ameliyatlarının kapak ameliyatı, bypass ameliyatı böyle bir çözümü var. Biz bu çözümleri mutlaka meslektaşlarımızla paylaşıp fikir alışverişinde bulunuyoruz. Tecrübelerimizi paylaşıyoruz, öğretiyoruz. Hatta bu bilgi paylaşımı sadece kongrelerde veya workshoplarda olmuyor. Çoğu zaman meslektaşlarım benim ameliyathanemi ziyaret ediyor ve gerçek bir cerrahiyi o anda birebir görme fırsatı oluyor ve gerçekten bu bilgi paylaşımı en iyi de aslında galiba ameliyathanelerde oluyor. Hiçbir zaman bilgiyi kendimize saklamıyoruz tabii.